Diyor ki ülkede bu işte TOGG ürettiler, işte İtalya'dan geliyor falan. Zamanında bu ülkede çok şeyler üretildi. İşte arabalar, uçaklarımız üretildi. Uçak fabrikası kapattılar, soba fabrikasına çevirdiler. Erbakan'ın yine bir otomobil ürettiği devrim. Hemen önünü kestiler, Amerika geliyor. Yani şöyle bir gerçek var. Eğer bir dünyada her şey, bütün oklar bir kişi gösteriyorsa anla ki bu insan başarılıdır. Niye İtalya'sı, Amerika'sı, Fransa'sı, Hollanda'sı herkes Recep Erdoğan'la uğraşıyor? Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın bu insanlar ne suçu olabilir? Yani ne işi olabilir? Herkes kendi ülkesine baksın. Eğer bu adam Muharrem İnce kaset operasyonu yaptılar. Diyor ki Rusya yaptı. Ya bu Rusya'nın işi gücü yok. Muharrem İnce'ye operasyon yapacak. Niye? Yok sen gidiyorsun bütün ülkenin şeylerini Rusya ile beraber karşılıyorsun. İşte tahılı, buğday, her şey bütün şu an bütün dünya Rusya, Ukrayna olmasa aç kalır. Yalan mı? Adam ne geldi? Geldi dedi Recep Tayyip Erdoğan'a kardeşim sen bu işi ancak sen çözersin, gel bu işi çöz dediler. Doğru mu yanlış mı? Adam gitti oturdu çözdü işi ve akış başladı. Ya bu adam bu kadar başladı. Bak biz evimizde üç tane çocuğuma sahip çıkamıyoruz. Bak benim iki tane kızım var. Zaman geliyor bazen kızıyorum, bağırıyorum onlara. Nedir? Hani uğraşamıyoruz. Dünya hükmediyor bu insan. Ben anlamadığım mesele var. Hani şimdi bu kadar yapılanları kimse görmüyor. İHA'lar, SİHA'lar, gemiler, ne bileyim ben Toruluyum, Gümüşhaneliyim. Ya bir saat yirmi dakikada gidiyordum evime. Şimdi otuz beş dakikada gidiyorum. Adam tünel yapmış tamamen yerli. Bir kişi yabancı çalışmamış. Tamamen ışığından, tünelinden hepsini yerli yapmış adam. Yani bunları eğer insanlar görmüyorsa bu insanlar var ya kördür herhalde.